Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu saatte arkadaşlar tas oynayacağız. Bir sene sonra tas telefon yüklerim şimdi. Telefondan oynayacağım. Normal tablette oynuyorum. Evet arkadaşlar, bugün Beşiktaş vs Real Madrid yapacağız. Bir sonraki videoda da büyük ihtimal Fenerbahçe vs Barcelona falan olacak. Neyse. Hemen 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 hadi bak zaten iki tane video çektim. Bok bok gibi oldu iki video, tamam mı?
So we're off.
Ya bak Ersin geri zekalısı, tamam mı? Bak Ersin şimdi laf etmek istemiyorum ama oyunda bok gibi mi yapmışlar yoksa gerçekten bok gibi mi onu da bak.
Not a good tackle.
Bak amıma koydu adam.
Fortunate not to be sent off, in my opinion.
Sarı yedi. Atar mıyız lan beyler? Ha bak dokunmadım abi, dokun.
Yes, expect that.
Ha, dokunmadım ki.
Saved by the keeper.
Dokunmadım ki. Ya bak. Yok ya bak. Hadi hızla bak, amına koyayım senin kaleci. O Oğuzhan ne yaptı lan? Roşet çekti.
Tomiyasu
Souza. Bana gel, bana gel. Love de git daha içeri ya bak. Bak gevşek oyun amına koydumun gevşek oyunu bak bak gevşek oyun ya. Gevşek ya gevşek bak ben içeri açtım topu. Sakala.
sends it long.
O Bakar attı.
Superb challenge.
Gökhan Töre. Gökhan Töre miydi? Yani Gökhan. O Bakar. İçeri açtı. Ya içeri içeri ya. <sighs> Kaleci atıyor ya.
Thrown out by the keeper. Superb challenge.
Şimdi aldı. Hasic. Abakar yarrak atar abi.
We saw terrific stop by Courtois.
Ne offside oldu bir de.
He mistimed his run. He's well offside.
Marcelo.
Oh, he did really well there.
Çok iyi. Lan oğlum.
His talent to at least hit the target.
Kafayı yiyeceğim amına koyayım ya. Kafayı yiyeceğim ya. Verdi. Ya bak kaydım mı ben orada ha?
Oh, he did really well there.
Gökhan. Gökhan Tör. Hasic. Hasic gidiyor bu sefer yine bak.
Side.
Orta açıyorum. Abubakar gol be. Çok iyi lan. Çok iyiyim bu arada.
It was just a matter of time finished it.
Ben bütün oraya müzik koyarım ha.
Great goal to open the scoring.
Eskisi gibi olacak yine. Gökhan. Gökhan aldı. Gökhan ne yapıyorsun amına koyayım? Tamam Enkudu. Enkudu.
Oh, he has a go.
Ya bak.
Under that a bit too much
Bak. İki tane böyle iki basınca hemen anasının nikahına gidiyor top yani. Gevşek oyun.
Atiba. Abubakar. Atiba aldı. Atiba gidiyor. Atiba. Atiba. Hadi lan dur dur. Ya oğlum. Ya kim attı o topu? O topu kim attı?
Fourth official has indicated.
Oğlum ne alakası var? Şuttan mı bastım ben acaba? Neyse. Ozan. Bak.
Well cut out.
Ya abi. Daldım. Hayır hayır kanka lütfen gol yemeyelim ya. Lütfen ya lütfen.
Great tackle.
Lütfen gol yemeyelim.
It's half time.
Tamam oh tamam o.
A chance for managers to have their say.
İlk yarı bitti. Şimdi kimleri çıkaralım kimleri sokalım. Bu ne oğlum? Necip Uysal'ı bir dakika dur. Cenk Tosun'u sokacağım abi. Cenk Tosun ya da dur. Aynen ya Cenk Tosun. Gökhan'ın yerine gitsin. Tamam böyle iyi. Tamam. Devam devam devam.
So we're ready to go again for another 45 minutes.
Hasic. Enkudu. Hasic gidiyor. Hasic ya çok ya bak yavaş vurunca bak.
Saved by the
Yok abi yok ya oynanmaz bu oyun ya. Oynanır da ben ya. Ya ben ne güzel frikikten böyle goller atıyordum. Dal. Cenk yapma be Cenk. Ha, tamam Cenk.
time tackle.
Cenk.
Oh, a very tight challenge.
Abi hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Kart verme.
It's a yellow card, no arguments there from the player.
Tamam sarı yedi çok güzel abi. Kırmızı yemeyelim de. Dur dur lan dur dur. Takım yönetimi. Sol bek lazım bize. Sol bek kim oynatacağız? Sol bek yok ki. Ver sağ bek koyduk da. Valentin Rozier sonra. Bakar. Cenk gidiyor Cenk. Pas atacaktım atmadım. Atiba. Gezal. Gezal vurdu. Ve olmadı. Aptal oyun seni olmadı.
Time tackle. Oh,
Ya hayır. <laughs> Kart yemeyelim, kart yemeyelim ya.
it's a yellow card.
Yedik de kırmızı ta oh tamam.
He'll have to be careful now.
Hasic. Şimdi hemen Hasic'i oyundan çıkarıyoruz. Sonra kırmızı kartı 10 kişi kalacağız sonra. Hemen sağ kanat Gökhan Töre'yi alacağız yine yani. Aa pardon alamıyoruz lan ben unuttum. Kim abi? Larin'i mi alalım? Bok gibi oldu şu an. Neyse Larin'i aldık abi oraya. Gökhan.
Great tackle.
Bakar. Cenk. Hadi lan Cenk.
Oh, he has a go.
Hadi lan. Lan oğlum nasıl kurtardın sen onu? Neyse dur. Gezal. Ortaya açtı gol vardı. Hadi lan Abubakar. Hadi lan Abubakar. Atiba. Lan oğlum hadi. Cenk yapma ya. Hayır ya.
Oh, great tackle.
Lan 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 lan. Ya. Hayır. Gol yemem bu arada. Hayır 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 gol yemem kanka gol yemem. Souza. Ya hayır. Abubakar. Abubakar.
Tackle.
<gasps> Larin. Abu Bakar ya abi offside zaten ya. Sonradan atarken havada offside olduğunu gördükten sonra böyle hüzün gel. Neyse abi 1-0 şu an. 1-0 bitsin abi. Hadi hadi abim lütfen lütfen. Bak bak beni yorma. Bak beni yorma abi. Bak beni yorma, faul yapacağım bu arada. Ersin Ersin. Yapma Ersin lütfen. Ersin'ciğim. Ersin pardon Ersin.
Clear the immediate danger.
Cenk Tosun ya abi.
Well intercepted.
Varan. Gezal Kroos.
Gross.
Toni Kroos. Kroos. Öldür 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 öldür. Ha, tamam.
Tackled by
Rozier. Gol yemeyeceğim, gol yemeyeceğim. Süre bit, süre bit. Lan bitti. <laughs>
Well, that was the player's not happy with that decision, but he did seem to stay firmly offside.
Oh, offside. <laughs> Şut lan. Hadi buradan kaleden kaleye atalım da bir.
Close lead here, but can they hold on till full time? It's full time. It's all over.
Ya Allah. Arkadaşlar Real'e <laughs> kolaydı. Bayağı zordu. Ama 1-0 yendik arkadaşlar. Çok iyi bence. Güzel yani.
Well, I think they've got the right man of the match.
Güzel.
He put in more than 100%.
Maçın kahraman. Oğlum kahraman ne lan? Neyse. Böyle arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bye bye.